An itibariyle maçımıza geçiyoruz. Evet, Azerbaycan yukarıda Fair Default'un atışları var. Bakü yerde kalıyor burada ve Bakü'nün skorunu kaydetti Ukrayna. Ukrayna ilk skorunu kaydetti ve yine gelenek bozulmadı. Azerbaycan ilk kaybı veren takım oldu 4. maçta da. Bu arada bir Azerbaycan oyuncusu daha yerde kaldı. Azerbaycan'da bu kez skoru kaydedilecek mi acaba oyuncunun? Rozhok'ta çok açılmamak gerekiyor aslında. Çünkü Rozhok girildiği zaman çıkılması zor bir yer. Gerçekten zor bir yer. Ukrayna gelecek buraya. Öyle ya da böyle gelecek. Geriden atışlar var Onyx üzerine. Onyx. Evet, yeri belli oldu Azerbaycan'ın. Burada destek için birinin daha gelmesi gerekiyor. Burayı birilerinin daha izlemesi gerekiyor. Ukrayna buraya kafa atarsa kafadan iki skor daha almış olur. Ukrayna burayı kafalarsa iki skor daha kaydetmiş olur. Bu arada Heaven 7 yerde kaldı. Invictus Heaven 7. Onyx. Bombalar gidecek burada Azerbaycan'a. Ukrayna çok kalabalık geldi. Azerbaycan'ın en azından karşı kıyıya geçip bir destek ekibi yollaması gerekiyor buraya. Onyx oradan çıkması çok zor olacak gibi görünüyor. Onyx'in. Şehir içinde baskı artıyor Azerbaycan'a. Takım arkadaşları her ne kadar destek için atışlarda bulunuyor olsa da burada bir Azerbaycan oyuncusu daha oyuna veda edecek gibi görünüyor. Ama Azerbaycan kafalamaya mı gidiyor anlayabilmiş değilim. Evet, Umeyr. Geriden de gelen atışlar var. Evet, Kobzon. Kobzon'a geriden atışlar gelmeye devam ediyor. Bu arada Kobzon'un durumu çok kritik. Azerbaycan ile yine bir çatışmaya girdiler. Kırgızistan takımı. Mills yerde, Azerbaycan'dan bir oyuncu yerde.
Gerçekten Kırgızistan ve Azerbaycan sürekli sürekli bir çatışma içerisindeler. Bir Azerbaycan oyuncusu daha oyuna veda etti. Biri daha derken hayır, evet. Buraya bastı Kırgızistan ve Azerbaycan'ı burada iki parçaya böldüler. Azerbaycan'dan çok büyük kayıplar var. Maç başında da çok kayıp vermişti Azerbaycan zaten. Luna yerde kaldı. Ukrayna harekete geçti. Azerbaycan bir puan için biraz saklanacak gibi görünüyor burada. Biraz geriden gelecek gibi görünüyor. Kırgızistan ve Ukrayna arasında yeni bir mücadele başladı. Yeni bir çatışmanın fitili ateşlendi. Bombalar gitmeye devam ediyor. Burada Kırgızistan'da yerde kalmış isimler var. Azerbaycan biraz kendini unutturursa hala bir şansı olabilir. Sisler bırakılıyor. Kırgızistan'da yerde kalan isimler var halen. Hala kurtarılabilmiş değiller. Bu arada bu knockout mantığı, eleme mantığı arkadaşlar overall, yani total puanlar oluşacakmış 3 grupta. 3 grupta total puanda son 3. olan takım eleniyormuş. Yani son 3. eleniyor. Bu gruba özel bir şey değil. Yani Kırgızistan elendi diye bir şey yok. 3. olması halinde. Tüm gruplar içerisinde en düşük puan alan 3 takım eleniyormuş arkadaşlar. Tüm gruplar içerisindeki en düşük puan alan 3 takım. Diğer gruplara da bağlı biraz sonuç yani anlayacağınız. Fletcher'e doğru atışlar gitmeye devam ediyor bir taraftan. Fletcher. Yoğun isabet altında Fletcher. Bu arada yakalandı Vitalik. Vitalik yerde kalıyor. Ukrayna'da yerde kalan isimler var. Kırgızistan'da yerde kalan isimler var. Vitalik zor bir durumda. Hardman, GMT Hardman yerde kaldı Azerbaycan'dan. GMT Hardman'i de kurtarma çabaları devam edecek. Ukrayna buraya kafalamaz ise Azerbaycan'ın konumu fena değil. Ama burada biraz dağınık oynarsalar, biraz uzaklarda kendini unutturmaya yönelik bir oyun bence Azerbaycan için daha iyi olur. Sayıca çok düştüler. Buraya biri kafa atarsa eğer Azerbaycan'ın şansı yok. Buraya birileri oynarsa Azerbaycan'ın şansı yok yani.
Bir şekilde gizlenmesi gerekecektir ama Ukrayna haritanın merkezini ele geçirdi burada. Haritanın merkezinde sağlam bir pozisyon elde etti Ukrayna takımı. Şu an için önemli olan biraz daha gizlenmek. Bu iki takımdan birisi birbirini elemesi halinde Azerbaycan'ın ortaya çıkması gerekir. Birinin oyuna veda edene kadar da Azerbaycan'ın hayatta kalmaya çalışması çok önemli burada. Birinden biri oyuna veda edene kadar. Orada Azerbaycan'ın oyuncusuna doğru yaklaşıyorlar burada. Funtik. Fantik. Yerini belli etmiyor burada oyuncular. Archery. Orada Fletcher'ı gördü. Fletcher'e doğru bir kafa isabeti. Archery. Fletcher. Azerbaycan'ın iki oyuncusu Yasnaya'ya doğru ilerliyor bu arada. Fletcher'e baskı artmaya devam edecek bir yandan. Herkes rotasyona çıktı. Herkes rotasyona çıktı. Nereye doğru gidiyorlar? Şöyle bakmak istiyorum. Alanı göremediğim için çok harita açıyorum bu arada arkadaşlar. Tahmin etmeye çalışıyorum biraz da böyle oyuncuların yerini. Ukrayna buradaki merkez konuma doğru ilerledi şu an. Ukrayna'ya doğru atışlar gelmeye başladı. Azerbaycan mı yoksa Kırgızistan mı? Kırgızistan'dan atışlar geliyor bu arada. Ukrayna'nın yerde kalan oyuncusunu kurtardılar. Azerbaycan denizden karşıya geçiyor diğer arkadaşlarının yanına doğru. Burada Archery'yi yakalayabilirler. Azerbaycan'ı fark etti Archery. Azerbaycan'ı fark etti ve takım arkadaşından destek istedi. GMT Keystone. Striker Azerbaycan çıktı buradan. Rahatlıkla ilerlediler. Bu arada Yasnaya kenarlarında alan muhtemelen. Alan Yasnaya kenarlarında. Azerbaycan kendini güzel unutturdu burada. Mantıklı da bir hamle yapıyor. Orada tek başına kalan oyuncularını da alacaklar burada muhtemelen. Volaz'ı. Volaz gel dediler. Bu arada oradaki araca doğru atışlar olacak. Aracı patlamak üzere bu arada Onyx'in dikkat etmesi gerekiyor Onyx. Onyx'in aracı kritik. Onyx orada yakaladı rakibini ve bir oyuncuyu düşürdüler. Yaxtin'i çektiler Volaz'ın da desteğiyle. Fantik çıkıyor buradan.
Volaz burada bir skor kaydetti. Hızlı bir şekilde. Azerbaycan'ın Volaz'ı alabilmesi nedenli mümkün bilmiyorum ama burada Kırgızistan pes etti. Bu taraftan çekildi Kırgızistan. Azerbaycan kuzeye doğru gitti. Arov yerde kaldı. Gorode'nin hasar aldığı bir yer burası. Ukrayna bastırıyor bu arada buraya. Ukrayna ile kafa kafaya bir mücadeleye girmek çok yakın Kırgızistan adına. Kırgızistan Ukrayna etrafını sarmış vaziyette. Buradan çıkmaya çalışacak Oros. Oros'a atışlar var. Fantik. Oros buradan çıkmayı başarıyor. Ama Azerbaycan atışları gelecek. Sıra şimdi Volaz'da. Oros kendini suya attı. Suda atışlar gelmeye devam ediyor. Ama bir süre burada derin bir nefes alacak. Kırgızistan zor durumda. Azerbaycan'dan Volaz hareket halinde. Volaz takım arkadaşlarının desteğiyle ulaşabilecek mi? Güvenli topraklara, güvenli limanlara ulaştı. Ama aracı patlatması gerekiyor. Evet, araç patladı. Aracı da boşa götürmemiş oldu bir yandan. Ama sol uzaktan açılan bir oyuncu var orada. Orada bir Azerbaycan oyuncusunu düşürdüler. Ukrayna geliyor. Ukrayna geliyor. Azerbaycan'dan bomba denemeleri. Onyx. Yakında bir araba geldi Onyx'in. Onyx orada bombayla yakalandı. Ve Papriz düşürülüyor ama Onyx'in yapabileceği bir şey kalmadı. Azerbaycan yukarıda elinden geleni ortaya koyuyor. Elinden geleni ardına bırakmıyor. Ama Ukrayna kalabalık geliyor. Bu kez de Kırgızistan kendini unutturacak. Ama Azerbaycan yüksek arazide. Yüksek arazide başarılı bir oyun ortaya koyuyor. Kırgızistan bomba atacak orada arabanın içinde. Bu arada Kırgızistan rotasyona geldi ama çok oyuncu yerde kaldı Kırgızistan'dan. Spider-Man'e bir bomba, bir molotof atıldı. Spider-Man, çok ilginç bir oyun oynanıyor. Çok ilginç bir oyun oluyor burada. Gerçekten çok heyecanlı. Archery yüzerek devam edecek. Azerbaycan yukarıda. Müthiş bir savunma hattı ortaya koydu. Burada Orus'un Legolas geldi. Legolas burada bir müfrezeyi parçaladı. Legolas. Yoshi ile birlikteler. Arada kalan Ukrayna oldu. Arada kalan Ukrayna oldu. Kırgızistan geliyor. Ukrayna'ya bu maçta puan aldırmamak Kırgızistan'ın yapabileceği en iyi hamle olur.
Bir parantez açarak söylemek istiyorum. Ukrayna çok az kaldı. Bir molotof çıkacak ama o molotof ulaşmayacak oraya. Evet. Bu arada arada kaldı Ukrayna demiştik. Hala ne olacağı çok belirgin değil. Striker yerde Azerbaycan'da. Azerbaycan yerde kalan oyuncusu için bir şeyler yapmak zorunda. Bu arada Orus yakalandı. Orus oyuna veda etti. Bir kez daha harekete geçiyor bu arada. Ukrayna takımı Azerbaycan bastıracak. Fer'i geride bıraktılar ama. Fer'i geride bıraktılar. Umeyr de suya girdi Azerbaycan'dan. Ve bir oyuncu daha yerde kaldı. Papriz yerde. GMT'den birisi daha atladı. Geride Fer var. Kit kullanıyor Fer. Volas. Kıyıda kalan bir oyuncu var burada. Suya kapatacak alan bir kez daha. Burada Fletchy, Jodovic. Azerbaycan oyuna veda etti bu arada. Puansız ayrıldı Azerbaycan. Sol taraftaki Fer'i görmedi Jodovic. Görmüş olsa bu maç onların olacaktı. Ama Fer'i görmedi. Ve bir puanla ayrıldı. Yine 2 puan Ukrayna'nın oldu. Ukrayna yine 2 puan aldı. Evet. Çok ilginç bir final daha yaşandı. Çok ilginç bir final daha oldu. Ukrayna 2, Kırgızistan 1, Azerbaycan 0 puan aldı.